Herkese yeniden merhaba. Bugün e, çok zorlu bir görevle <laughs> birlikteyiz. Bugün gardırobumu düzenleyeceğiz. Kıyafetlerimizi e, ayıracağız. Kışlıkları kaldıracağız, yazlıkları çıkaracağız. Şu gömme dolabın içi kıyafet dolu ve bu iki bazanın altı kıyafet dolu. Onları bir düzenlememiz lazım ve e, pek giymediğimiz kıyafetleri ayırmayı düşünüyoruz. Aslında ilk önce dolap hesabına yüklerim diye düşündüm. Sonra vazgeçtim o fikirden. Şöyle bir şey geldi aklıma. Dolap hesabından almak yerine hangi ürünü beğendiyseniz, bu arada hepsi iyi durumda olan kıyafetler olacak tabii ki. Eski püskü şeyleri koymayacağım. İyi durumda olan kıyafetlerden bir hediye hazırlayacağım size. Kim hangisini istiyorsa onu e, almak için talepte bulunabilir. Bir post paylaşacağım Instagram'da, altına beğendiğiniz, ben giyerim dediğiniz ürünü yazarak e, o şekilde e, alabilirsiniz kıyafetleri benden. Şimdi bütün kıyafetleri ortaya yığarak başlayacağız. Çünkü biz genelde kıyafetleri toparlarken hep öyle yapıyoruz. Sonra ortada onları görünce bir karaları bağlıyoruz. Ay ne yaptık biz falan diye. <laughs> e, yorulacağız biraz ama olsun. Hadi bakalım. <laughs> Çok eğlenceli yapmak ister misin?
Yazıklar olsun.
<laughs> Yazıklar olmasın. Bir şey söyleyeceğim. Dolap dolap mı gitsek? Çünkü bir dolaptan daha şurada e, rafta duranları çıkardım. Çok var. Dolap dolap gidelim. Askıdakileri de indireyim. Şuradakileri
İndir indir.
her şeyi indiriyorum o zaman.
İndir.
Şimdi arkadaşlar <laughs> dolabın içini kısmen boşalttım. Bir tane ara göz var. Alt kat zaten çamaşır katı. Orayı ellemeyeceğim hiç. Ee, ara göz var orada. Evet, orada yazlıklar var. Orayı da boşaltmam lazım benim. Hey, zamanı geriye alabiliyor muyuz? Vazgeçtim çünkü.
Kıyafet atamama gibi bir huyumuz var. Benim daha çok var. Yaren'in bana nazaran daha iyi. O daha iyi atabiliyor ama benim kıyafetlerimle aramda inanılmaz bir bağ var. Mesela birine hediye etmem hiç kıyafetimi. Veririm, sonra kullanıp geri versin. Hani şey yani çok hmm, duygusal bağ kuruyorum gereksiz. Her şeyle duygusal bağ kurduğum gibi <laughs> kıyafetlerimle de duygusal bağ kuruyorum gereksizce.
Güzelmiş bu.
Evet. Onu anneannemden aldım ben, biliyor musun? Mesela bu elbiseyi giymedim. Üzerinde etiketi duruyor. Yani bugüne kadar giymediğime göre herhalde giymeyeceğim. Bunu verebilirim. Çok güzel, upuzun bir şey ama neden giymediğimi bilmiyorum. Benim böyle uzun elbiselerim var hep giydiğim. Buna sıra gelmedi galiba. Ayıralım, ben en son göstereyim de verelim. Şöyle arkası düğmeli. Bershka'dan almışız bunu.
Bunu da sıfır kere falan giydik herhalde.
Bir, birkaç kez giymişiz böyle kolları kalın manşetli, düğmeli. Bunu da verebiliriz. Bunu da hiç giymiyoruz, farkında mısın? Verelim mi? Bu çok güzel bir şey. Ben bunu bayılarak aldım. Zara'dan aldım. Ama yani bir kere falan giydik mi bilmiyorum. Giymedik. Hiç giymedik. Bu çok güzel ya. Mesela böyle çok güzel ya. Ben bunu atmak istemiyorum. Kimseye veremiyorum. Ama yıllarca duruyor dolapta ve giyilmiyor. Yayıntı olarak kalıyor gibi. Benim böyle bir eteğim var.
Neden olduğunu bilmiyorum. Ama siz de giymezsiniz diye düşünüyorum. Bunu koymam çekilişe ama özel ilgilenen varsa yazabilir. Kız giyecek mi bunu? Aa, bunun şeyi geldi.
Şey, parmak arası terlikle.
Bunun, bunun modası geldi. Böyle çiçekli fink fink elbise moda. Ben boşuna saklamıyorum bunları yirmi yıl.
Şey bu.
Şık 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 şık.
Çok kısa ve uçuyor.
Çok kısa ve uçuyor. Ben bir gün bunu Foça'da giydim. Böyle ağladım yani tutmaktan altımı. Çünkü çok kiloş böyle buradan aşağıya kiloş. Fiyu fiyu uçuyor. Çok tatlı ama giyilmiyor. Olsun. Ağlaya ağlaya giyerim ben bunu.
Kaydı.
Göz.
Öykü.
Efendim?
Bak biriniz daha ikinizden.
Lütfen bunu da atalım.
Kadın orada
Bunu da birine ver.
Onu çöpe atalım.
yalnız kaldı.
Sen gel sen.
Baba nereye kaçmaya çalışıyorsun?
Ben sensiz yapamam.
Film seyrediyor.
Hayır baba, film seyretmek yok. Bunu abla.
Hayır, onu ben giyeceğim.
Giymedin bütün kış.
Giyeceğim.
Hayır abla lütfen.
Unuttum giymeyi. Giyeceğim onu.
Yani.
Bak çok güzel o. Efendim anne.
Krafurostovi tutmuş kadını. Krafurostovi.
Babam verecekti, vermiyor.
Vermiyor.
Vermiyor mu?
Çok iyi ilerleyeceğiz biliyor musun?
Bence hiç ilerleyemiyoruz. Kaybolduk odanın içinde gibi geliyor bana.
Şey, çantaları koyacak bir yer düşün.
Çantaları koyacak bir yer yok.
Yok, atalım o zaman.
Çantalarımın hepsini ister misiniz?
Hepsini ama.
Dursun onlar bence. Her şeyi kaldırdık. İp askılıyla mı yaşayacağız ya?
Arkadaşlar İstiyor musun anne?
Hayır, istemiyoruz anne.
Geleyim yardım edeyim ya.
Yok yok. Teşekkür ederiz.
Çok iyi gidiyoruz. Bir yedi sekiz saatte biter.
Kızım ve geleyim katlayayım annem.
Yok, tamam. Hallediyorum ben.
Yaren katlıyor hepsini.
Ben hepsini hallediyorum. Anne hiçbir şey yapmıyor.
Yapıyorum anne. Ama azalmıyor. Evet, kısmen bitti. Öyle söyleyeyim. Çünkü bir tane bazanın altını hiç açmadık. Çantaların falan olduğu şu dolabı hiç açmadık. Yani sadece toparlandı gibi ve yoruldum aşırı. Sizin için ayırdığım kıyafetler tahminimden çok daha fazla çıktı. Onları ayarlayacağım. Şöyle bir minik göstereyim. Böyle biraz yerleştirdik. Şuralarda da var. Buraları da biraz yerleştirdik. İşte bu çantaları falan başka bir yere taşıyacağız. Şuralarda. Kotları buraya koyduk. Bunların hepsi kot. Ne kadar çok kotumuz var.
Burada üst katta spor kıyafetleri var. Aşağıda da tişörtler falan var biraz. Burada da pantolon hepsi bunların. Sizin için ayırdıklarım ama yani benim tahminimden çok daha fazla şey çıktı. Böyle hırkalar, işte etekler. Ay, tersini çevirmem çok iyi oldu. Mesela bir kere falan giydim ben bu eteği. Hadi iki olsun yani. Kotlar, kotlar, kotlar. İşte tişörtler, pantolon, ceket, işte ne bileyim, bluz, bir sürü şey var ama bunları benim bir tekrar bir bakmam lazım. Ben Instagram'a post atacaktım. Böyle e, kaydırmalı on post falan atılıyor maksimum benim bildiğim kadarıyla. Ya bunların yarısını ayıklayacağım, vermeyeceğim. Dolaba falan koyacağım. Ya da bilmiyorum, iki post mu yapacağım? İşte bu akşam düşüneceğim onu. Tekrar merhaba. Bugün şimdi size parçaları göstereceğim ve ayrıntıları anlatacağım çekiliş için. Ee, aslında yirmi parça falan çıktı ama ben Instagram'a post olarak paylaşacağım için ve e, tek posta toplamak istediğim için on parçaya indirdim. Yarısını ayırdım. Şimdi üç tane etek var. Bir tanesi bu siyah kiloş çan etek. Bunların üzerimdeki görüntülerini ben zaten Instagram'a da koyacağım. Ayrıca e, videonun yanına bir kenara fotoğraf olarak da koyabilirim. Bunun bedenini söylüyorum. Small. H and M'den almıştım bu eteği. Bir kere herhalde giymişimdir. Giydiğim günü de hatırlamıyorum ama maksimum bir kere giymişimdir. Belki de hiç giyip dışarı çıkmamış bile olabilirim. Birinci parçam bu. Mesela bunun için çekilişe katılmak için yorum olarak siyah etek yazıyorsunuz ve bir arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Bu şekilde yapacağız. Tabii ki beni takip ediyor olmanız gerekiyor çekilişe katılmak için. Aynı zamanda şöyle bir şey başladı artık çekilişlerde. Ben de onu uygulamak istiyorum ve mantıklı buluyorum. Beni de mesela çekilişe etiketleyenler oluyor ve hoş bir şey değil aslında bu. Şöyle yapıyor herkes artık çekilişleri. Etiketlediği kişiler gerçek kişiler olsun diye etiketlenen kişinin de takip etmesi gerekiyor. Ben de öyle yapmayı düşünüyorum. Böylece kimseye rahatsızlık vermeden gerçekten arkadaşlarınızla çekilişe katılmış olursunuz diye düşünüyorum. Mesela bunun için siyah etek yazdınız, çekilişe katıldınız. Devam ediyorum. Sonra şöyle bir etek var. Bu çok tatlı bir etek. Böyle e, minik minik kat kat, ne denir buna bilmiyorum. Plise mi? Öyle bir şey. Puantiyeli. Böyle üstü şifon, altında da astarı var. E, bunu kullandım. Öyle hiç kullanılmamış bir ürün değil. Mango'dan bu. Medium bedeni.
Mesela bunun için de puantiyeli etek yazıp katılıyorsunuz. Atıyorum. Sonra şöyle bir ayrıntıyı veriyorum. Hem siyah eteğe hem puantiyeli eteğe katılabilirsiniz. Farklı kişileri etiketleyerek istediğiniz sayıda parça için katılım yapabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim ama aynı kişiyle tüm ürünlere katılmıyorsunuz tabii ki. Ondan sonra eteklerden devam edeyim o zaman. Şuradan bir tane yine hiç giymediğim bir şey var. Bir kez giydim. Instagram'a fotoğraf attım. Bir daha da giymedim. Zara'dan almıştım bu eteği. Medium bedeni. Ben böyle etekleri bir beden büyük alıyorum. Sonra da giyemiyorum. Çünkü boyum uzun. Yani small alınca çok kısa duruyor etekler. Medium alınca da belim çok ince olduğu için beli olmuyor. Böyle küçük küçük saçmalıklar oluyor ve giyemiyorum etekleri. Çok güzel bir etek. Bunun modeli şahane. Bayılmıştım. Çok istedim bu bana olsun giyeyim diye ama yok, beli çok büyük geliyor. Bunun için de kot etek yazıp katılabilirsiniz. Devam ediyorum. Yine Zara'dan bir parça var. Bu da çok güzel. Bunu dışarıda hiç giymedim. Evde bir gün video çekerken giydim. Böyle parlak, derin ve bir şey. Çok güzel kısa bir üst şöyle. Çok şık bir parça bence. Çok cool. Bedenini de söyleyeyim. Zara'dan medium bu da. Bedeni medium. Bunun için ne diyelim? Parlak üst. <laughs> Parlak üst deseniz ben anlarım. Ondan sonra yine hiç giyemediğim maalesef. Çok bayılarak aldım bunu. Benim bir tane lacivert pantolonum var. Onu çok beğenen var. Onunla aynı gün aldım Koton'dan. otuz altı beden bu. Hiç giymedim bunu ben arkadaşlar. Maalesef giyemedim. Çok böyle bol ve uzun, geniş paçalı bir şey. Boyu da böyle uzun. Sneakerlarla falan böyle hafif bol duran ve uzun duran pantolonlar bu aralar çok moda. Ben de öyle giyerim diye aldım. Hatta kumaşı da böyle hafif böyle parlağımsı eşofman gibi de duruyor. Çok hoşuma gitti. Beli de inanılmaz yüksek. Ama giyemiyorum çünkü beli yüksek olan pantolonların benim belim çok ince olduğu için çok büyük durma özelliği var bende. Ama otuz sekiz de alamıyorum tabii. Kullanamadım hiç. Çok güzel ama. Gerçekten bunu bunun için katılın yani çekilişe. Lacivert pantolon diyelim buna. Bir tane tulumum var. Pull and Bear'dan bu. Small bedene. Bedenleri söylüyorum ki ona göre katılın diye. Şöyle salopet deniyor sanırım bunlara. Kot. Şöyle askıları var.
Şu şekilde. Bunu giydim birkaç kez. Çok da seviyorum ama sanırım artık giymiyorum, yani onu fark ettim. Bazı parçaları seviyorum ama öyle dolapta duruyor, kullanmıyorum. Kaldırmam lazım artık onları. Ee, böyle arkası da çapraz. Çok tatlı duruyor. Yazın böyle spor ayakkabılarla, sandaletlerle de içine böyle bir beyaz tişörtle çok güzel. Buna da salopet diyeceğiz o zaman. Değil mi? Salopet değil mi bunun adı? Evet. Şöyle bir şortum var H and M'den. Bu hatırlıyorum indirimdeydi bu. Sadece otuz sekizlik almıştım. Ben de aldım bunu. <laughs> Çok beğendiğim için ama çok büyük geldi, giyemedim. Böyle paçaları fırfırlı. Biraz şöyle yukarıya doğru yükseliyor paçaları. Yanda cepleri var. Çok tatlı bir şey. Ben bunu çok istemiştim giymeyi ama çok büyük geldi beli. Beli bu arada şuradan lastikli. Önü düz, arkası lastikli. Bu arada ütüsüz bu. Bunları yıkayıp ütüleyeceğim tabii ki vermeden önce. İşte bunu çok istemiştim giymek ama <laughs> maalesef giyemedim çok büyük geldiği için. Sonra bir tane pantolonum var. Bunu da bir kez giydim. Yok, iki kez giydim. Nereden almıştım bunu hatırlamıyorum. Defacto'dan almışım. Bedeni otuz altı. Ne denir buna? Bej mi? Camel değil. Camel'a göre daha açık. Bej. İçinde de bej yazıyor. Ee, bu hafif İspanyolumsu bir pantolon. Çünkü şey için almıştım ben bunu. İki tane İspanyol paça pantolon almıştım. Çok şimdi böyle e, spor ayakkabılarla ve topuklularla İspanyol paça pantolonlar moda. O yüzden almıştım bunları. Ama bunu diğerine göre daha az giydiğimi fark ettiğim için bunu artık e, kaldırayım dolabımdan istiyorum. Bu bende gördüğünüz ve çok sorduğunuz bir şeydi zamanında. Ama artık bunu giymiyorum ben. Uzun bir palto bu. Şöyle uzun. Rengi çok güzel. Tarçın rengi. Bu şimdi bu havalarda da giyilir aslında. Çok kalın bir şey değil. Ama kışın da giyiyorum ben böyle atkılarla falan. Çok güzel. Ee, bedeni de bunun otuz altı beden. Bir tane de vintage bir ürünüm var. İkinci bahar'dı sanırım benim vintage aldığım yer. Evet. Oradan almıştım bunu. Bedeni small. Markası yabancı bir marka. Bilmiyorum ne olduğunu. Böyle bir hırka bu. Çok tatlı bir hırka. Bunun fotoğrafım falan da var Instagram'da. Çok beğenmişti herkes bunu. Şurada yakasında kendine ait bir parçası var. Böyle döndürüp şal gibi atıyorsunuz. Siyah tişörtle beyaz tişörtle çok güzel duruyor. Şöyle cepleri var.
Benim yine beğendiğim ama giymediğimi fark ettiğim bir parça. Bu şekilde parçalar bunlar. on parçalık e, çekilişim bu şekilde olacak. Bir on parça daha var. Dediğim gibi eğer hoşunuza giderse, katılım iyi olursa falan diğer on parçayı da böyle bir hafta sonra yaparız. Herhalde çekiliş bir hafta sürer. Ben ayrıntıları Instagram'a da yazacağım. Tabii ki buraya da gelip ayrıntıları öğrenmek isteyenler olur diye burada da anlatayım dedim. O zaman Instagram'da görüşürüz. Öptüm sizi. Hoşça kalın.